Dostlar merhaba, bir başka videoya daha hoş geldiniz. Bildiğiniz gibi geçtiğimiz aylarda kanalda da videosu olan Mario Edition OLED almıştım. Gayet memnunum aletten. Kozmetik olarak koleksiyonun havası değişti. Tabii takip ettiğimiz YouTuber'lar var, koleksiyonerler var yurt dışında. Onlar çeşitli challenge'lar yapıyor, kendi kendilerine zorluk koyuyor. İşte şu oyunun ya da şu seriyi toplayacağım diyor. Mesela geçen gün birisi Kuzey Amerika'da çıkan bütün Wii oyunlarını toparlamış. Yani o hazzı ben hissedebiliyorum adamdaki. Hani topladıktan sonra o düşüncelerini videoda aktarırken bir şey başarmışlığın hazzını hissedebiliyorum ve çok hoşuma gidiyor benim. Yani bu tür hobilerle tabii uğraşan pek yok ülkemizde. Gerek ekonomik gerek sosyal gerekçelerden dolayı. Benim de kendimce bir Mario oyunlarım vardı. Mesela 3DS'te 3D Land varmış. Bunlar zamanında almış olduğum sıradan oyunlardı benim için ama artık şöyle bir değere sahip. Ben de Mario oyunlarını toplamaya karar verdim. Tabii bu oldukça maliyetli ve uzun bir iş. Çünkü bir Switch oyununun 1200-1500 liralara, bu da iyi haliyle anlatıyorum, çıkmış bir piyasadan bahsediyoruz. Şu an elimdeki o Mario oyunları bu şekilde. İşte 3DS var, DS var, Nintendo 64 var, SNES var, Wii var. Tabii gönül isterdi ki konsolları da toparlayayım. Hani Mario edisyonlu. Çünkü gerçekten güzel koleksiyonerlik konsollar var. Fakat işte ülkemizin geldiği noktada ne yazık ki bunlara bulmak hem çok zor, hem bulunca da tabii satıcılar doğal olarak fahiş fiyatlar istiyorlar. Ben de Mario oyunlarını toplamaya sıfırdan başladım. Nasıl sıfırdan? Mesela şu an hiç Nintendo Switch kutulu oyunum yoktu. Çünkü geçtiğimiz aylarda hepsini satmıştım. Dijitale dönmüştüm. Fakat işte o bir şeyleri başarma hazzı çok hoşuma gidiyor. Ben de artık Mario oyunlarını en azından daha şu an ekonomik olarak bulunabilirliği de yüksek olduğu için Switch oyunlarından başlamak istedim. Çünkü Mario Nintendo'nun en büyük franchise'ı. Tabii diğer bunun yanında Zelda var, Samus var ama Mario bu işin lokomotifi. Dolayısıyla hem konsol olarak çeşitliliği çok, 3DS, DS, New 3DS'te yani bunlara yetişmek, paraları harcamak mümkün değil ülkemizde. Çünkü bulunabilirliği de az. O yüzden hani mesela en bulunabilir şu an Switch fiyatı da uygun. 14-15 bin liraya. Bununla başladım. Switch oyunları da şu an bulunabilir ve çoğu kimsenin artık oynadığı oyunlar ve elinden çıkarmış olduğu oyunlar.
Ağırlıklı sarı siteden alıyorum. Bazen arkadaşlar bilmiyor. Onlar işte param güvende ile yönlendirmeye çalışıyorsun, uğraşıyorsun falan filan derken ilk olarak Mario Donkey Kong oyununu aldım. Güncel bir oyun. Bir remake de denilebilir. Evet, remake denilebilir. Çünkü Advance'te çıkmıştı. Mesela bu oyunun orijinal Advance'ine ulaşmak zor. Onu bulabilir miyim? Hiç zannetmiyorum. Bulsam belki korsan kopyasını bulacağım. Ama bu yüzden mesela kendimce şu şekilde bir afiş hazırladım. En azından kendimi motive edeyim diye. Bu Switch'teki Mario oyunları. İşte 2017'de çıkan, burada Mario Kart da var. Son çıkan Paper Mario da var. Son ya da çıkacak Luigi'li oyun da var. Parti oyun da var. Bunlar Eylül, sonbaharda çıkacak yanlış hatırlamıyorsam. İşte bu bir motivasyon kaynağı olsun diye bunu şimdi duvarıma asacağım. Bu oyunların da çoğu bende vardı. Elden çıkardık. Şimdi tekrar toplama süreci olacak. Yani ya zamanda 150-200 liraya aldım oyunu. Şimdi 1000 liraya alıyorum. Yani garip. Siz siz olun. Eğer Nintendo bir şeyiniz varsa satmayın. Çünkü piyasa Nintendo'nun üstüne kurulu, gittikçe değerleniyor. Basit A4 renkli çıktı aldım. Bunu Canva'da yapıp en azından şu an Mario Maker'ı sileceğim. Donkey Kong'u sileceğim. İşte yaklaşık 22-23 oyun var. Hadi 25 olsun yıl sonuna kadar çıkacak Mario oyunlarıyla. Bir şekilde bunu tamamlamayı düşünüyorum. Fiyatlara gelecek olursak fiyatlar çok değişkendi. Mesela Mario Odyssey ilk çıkan oyunlardan 2017'de çıkmış. Ben de iki kez oynamıştım. Ama şu an 1200, 1300, 1500, birisi yazmış 2500, neye göre yazdı bilmiyorum ama bulabiliyorsunuz. Şu avantajı var Switch'in. Switch'te bölge kodu yok. Bölge kodu olmadığı için Japon oyunu da alabiliyorsunuz. Amerikan oyunu da alabiliyorsunuz. Bu çok fark etmiyor. Aslında şeyde de öyle. 3DS, DS'lerde de öyle. Şu an için bölge kodu kalmadığı için, çünkü herkes bir şekilde korsan oyun yüklüyor artık. Çünkü orijinal shop kapandı 3DS'lerde. Dolayısıyla denk geldikçe almayı planlıyorum. İşte şu 1000 liraya aldım zannedersem. Şunu da 1200 liraya aldım. Yani ilk alışveriş için oldukça makul alınabilir. Hani çok da abartmadan, zaten önümde bir süreç var. Bunu dijital olarak bitirmiştim mesela. Şimdi kutu olarak rafa koyacağım ama işte bu 22-23 oyunu tamamladığımda güzel bir Mario koleksiyonu olacak. Tabii bunun yanına başka oyunlar da denk gelirse 3DS, DS, SNES, 64, GameCube, onları da almayı planlıyorum. Tabii buna bütçe yeter mi? Yetmez. Hani her şeyi abartmadan yapmak lazım. Çünkü ülkemiz biraz bir ekonomik koşullar sebebiyle zorlu bir ülke.
Ama tabii koleksiyon yapmanın da bazı bedelleri var. Onları da ödemek lazım. Benden şimdilik bu kadar. Sizlerle Mario ilk Switch'teki ilk Mario oyunlarımı paylaştım. Geçmişte sahip olup tekrar sahip olmak tabii garip bir duygu. Satmasam iyiymiş ama işte zamanında da başka şeyler almak için bu oyunları harcamıştım. Satsanız bugün yine hani en kötü 1000 liraya satarsınız bu oyunları. Artık Switch Türkiye'de oturdu, belli bir kitlesi var. Çoğunluk artık çipli Switch'lere dönse de orijinal oynayan, online oynamak isteyen bir kitle de var. Hani en kötü bir hafta, 2 hafta içerisinde koyduğunuz oyunlar satılıyor. Benden şimdilik bu kadar. Bir dahaki Mario oyunlarında görüşmek üzere. Şimdilik hoşça kalın.